İskenderunspor, Kastamonuspor deplasmanından aldığı farklı galibiyet sonrasında kendi tesislerinde antrenmanlara başladı. Mehmet Kurt spor tesislerinde gerçekleştirilen antrenmanda futbolcuların yüzleri gülüyor. Antrenman öncesinde teknik direktör Koray Palaz ve ekibi takıma kısa bir konuşma gerçekleştirdi. Alınan haklı Kastamonuspor galibiyeti nedeniyle takımda herkesin morali oldukça yüksek.
Beyler, defans kendine bir tane kaptan seçsin. Orta sahalar.
Saha içerisinde hocaların söylediklerini yerine getiren oyuncuların oldukça hırslı oldukları görüldü. Günü çift antrenmanla tamamlayacak olan İskenderunspor Teknik Direktörü Koray Palaz, haber ekibimize Kastamonuspor'un değerlendirmesini yaptı.
Tabii ki her şeyden önemlisi şu. E, biz baktığınızda benim için ikinci maç e, ama e, istatistiğe baktığınızda üç maça çıkmış gibi gözüküyoruz. Fethiye maçı öncesi iki tane antrenman yapıp maça çıkmıştık. E, daha sonraki çalışmalarımızı art-, aslında buraya geldikten sonra herkes daha çok rahatladı. Takımda belli seviyeye gelmesi gereken oyuncular vardı. Onları da yavaş yavaş o seviyelere getirmek için uğraşıyoruz. Yani çok şükür iyi başladık. İnegöl'ü içeride kazandık. Deplasmanda ligin namağlup takımına karşı kendi evinde sadece bir gol yemiş bir takıma karşı dört tane gol bulmak tabii ki büyük bir şey.
Palaz, alınan galibiyet gerçekten çok önemli dedi.
Bu hafta oyuncularım burada çok ciddi efor sarf ettiler. Her şeyden önemlisi bizim için bu eforun karşılığını alabilmeleriydi. Ee, bunu da karşılığını alabildiler. Daha eksik e, bölümlerimiz çok olduğunu düşünüyorum. Oyundaki oyunu domine etme bölümlerini daha e, geniş zamanlara yayarsak istediğimiz seviyeye gelecek oyuncularımızla birlikte daha güzel işlere imza atmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bugün çift idmanımız var. Takım bir gün dinlendi. Aslında normalde sezonun bu haftalarında e, bir tık daha dinlenmeyi fazla bırakmak lazım ama eksik e, olan alanlarımız çok. Oraları tamamlamak için bazen çift, bazen tek bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. E, totale baktığınızda kazanmaya yakın olan taraf biz olduğumuzu düşünüyorum. Oyun planımızı sağlıklı bir şekilde sahaya sergileyen oyuncularımız bence emeğinin karşılığını aldılar. Bu da çok değerli ve çok kıymetli. Özellikle bu tarz süreçlerde kırılma anlarında iki bir geriye düştükten sonra iki ikiyi bulmak, ardından üç ikiyi bulmak, ardından dört ikiyi bulmak. Bunlar tabii kolay işler değil. Ama e, iyi bir mücadele, iyi bir mücadele ser-, e, sergiledik, iyi çalıştık. Bunun da karşılığını aldığımızı düşünüyorum.
Artı bu galibiyet hem e, takım kaptanlarımızdan Artu'nun babası vefat etmişti. Onun için de belki bir moral motivasyon olur. Artı e, İskenderun ilçesi, şehri, burası bir şehir gibi zaten. E, buradaki insanların yüzüne bir nevi de olsa biraz tebessüm getirebildiysek ne mutlu bize.